Arkadaşlar statik dersinde son konumuz, yani son haftamız. Bakın bu daha önce çözdüğümüz ağırlık merkezi sorularımız vardı. Şimdi bu şekli Autocad programında oluşturup ağırlık merkezini bulacağım arkadaşlar. Bakın geldim. E, bakın şurası yirmi beş, yirmi beş santim, şurası on santim, şurası altı santim. E, tamamı on olduğu için şuradan dört çıkartırsak arkadaşlar. Geldim. Line'ı seçtim. Bakın burada kritik nokta arkadaşlar. Önce sıfır sıfır sıfır, yani tam şu eksen noktasından, aynı buradaki şekildeki gibi şu noktadan başlamam lazım çizim arkadaşlar. Çünkü koordinat verecek bana. sıfır virgül sıfır virgül sıfırı seçtim. Bakın yakaladım. Biraz yaklaşıyorum yakaladığım yere. Ortaya açtım. yirmi beş geldim. on yukarı çıktım. Ee, bakın daha sonra çemberi sonra çizeriz. on, e, yirmi geleceğim arkadaşlar. yirmi altı aşağı indim. Bakın şöyle beş daha geliyorum. Noktayı birleştirdim. Şurada bir çemberim var. on. Şu kısmı trim yapacağım. Bakın şeklim oluştu. İsterseniz ölçülerini gösterelim. Şeklimiz küçük olduğu için ölçüler biraz büyük oldu. Bakın ölçülerimizde sıkıntı yok arkadaşlar. Şurayı da göstereyim.
yirmi beş, şurası altı. Şimdi e, bakın şu anda şeklimiz çizgilerden ibaret. Sadece e, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane çizgiden ibaret. Bakın taralı alanın ağırlık merkezi olur arkadaşlar. Bunu bir taralı alana dönüştüreceğim ilk etapta. Bakın geldim şöyle. Şurada region komutunu seçtim. Şeklin tamamını seçtim. Enter'a bastım. Bakın taralı bir alana dönüştü. Bakın şuradan göstereyim. Şurada shaded'ı seçersek bakın taralı bir alana dönüştü. Bundan sonra geliyoruz arkadaşlar. Tools. Daha önce ağırlık merkezine bakayım arkadaşlar. X G'si on nokta sıfır üç, Y G'si dört nokta on beş. on nokta sıfır üçe dört nokta on beş. Geldim Tools. Bakın buradan Inquiry, Inquire. Bakın Region Mass Properties. Seçtim şeklimi. Enter'a bastım. Bakın şurada on nokta sıfır üçe dört nokta on beş. Bakın centroid ağırlık merkezi arkadaşlar. Bakın burada da atalet momentleri de var arkadaşlar. Bakın şu X ekseninden geçen eksene göre, Y ekseninden geçen eksene göre. Ee, burada e, X Y çarpım atalet momenti. Burada da ağırlık merkezinden geçen eksenlere göre atalet momentleri arkadaşlar. No diyelim. Yeni bir sayfa açalım. Bakın bu da aynı şeyler olduğu için iki örnekle bitireceğim dersi arkadaşlar. Şekli çizeceksiniz. Ee, daha sonra çizdiğiniz şekli bakın şurada region komutuna gelip bütün şekli seçip Enter'a bastıktan sonra Tools, buradan e, Region Mass Properties seçeceksiniz. Yalnız kritik nokta dediğim gibi sıfır, şekli çizerken sıfır nokta sıfır nokta sıfırdan başlayacaksınız. Yani şu ekseni tam oturtacaksınız. Bakın sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta benim neresi? Şurası. Buradan başlayacağım çizime. Bakın şurası iki, ikinin yarısı bir, sekiz, iki, iki, altı, iki, iki, sekiz, bir diye geldiğim zaman şeklimi çizmiş olacağım arkadaşlar. Bakın geldim. Şuradan ortaya açıyorum. sıfır virgül sıfır virgül sıfır. Bakın tam yakaladım. Yaklaşıyorum. Fareyle yaklaştım arkadaşlar. Farenin tekerleğiyle geldim. bir, bir, daha sonra sekiz, iki, iki, altı, iki, iki, aşağı inmedim arkadaşlar. Yanlış bir şey.
iki, iki, aşağı iniyorum sekiz, bir. Ölçülerimizi kontrol edelim bakalım. Şurası altı, şurası iki, iki. Zaten diğerleri otomatik doğru olur arkadaşlar. Bakın şurası iki, şurası da iki. Bakın taralı alana dönüştüreceğim şeklimi. Bakın geldim. Şuradan bakın shade'ı seçerseniz arkadaşlar, bakın taralı alanı gösterir. Geldik. Önce bir ölçülerime bakalım. X G'si zaten bakın eksenden geçtiği için sıfır, altı nokta on dört, iki yüz altmış, kırk bir, X, e, I X Y'si de sıfır arkadaşlar. iki yüz altmış, kırk bir, altı nokta on dört. Geldik. E, Tools, Inquire, B C Mass Properties. Bakın sıfır, altı nokta on dört arkadaşlar. Bakın ağırlık merkezinden geçenler şu alttakiler arkadaşlar. iki yüz altmışa kırk bir. Bakın X, Y'si de sıfır. Şunlar da X ve Y eksenlerinden geçen eksenlere göre. Ee, bakın burada tam sonucu bulduk. Yalnız bazen bazı çizimlerde yani ağırlık merkezi tam sonuç veriyor da e, şeyler farklı sonuçlar çıkabiliyor AutoCAD'le hesapladığımız arkadaşlar atalet momentlerinde. Önemli değil. Birbirine yakın sonuçlar çıkar yine. Bu dersi bitirdik arkadaşlar, statik dersini. Ee, işlediğiniz yerlerden eğer final sınavını yapabilirsek, final ve bütünleme sınavını, bu çözdüğümüz örneklere çalışın arkadaşlar.